Ne düşünüyorsun?
Pasaport kaç günde çıkar diye düşünüyorum.
Birkaç gün sürer herhalde. Ha bu arada ben otelden konuştum. Pasaportunu çıkartana kadar kimlik kimlik deyip senin canını sıkmayacaklar. Sıkıntı yok. Ayrıca ben on gün falan daha buralardayım. Yani oteldeyim. Eğer herhangi bir şeye ihtiyacın olursa, yani olur ya insanlık hali, paraya falan. Yardımcı olmak isterim. Sevinirim.
Teşekkür ederim.
İstanbul'da yakının yok mu?
Kimsem yok. Aslında etrafımda çok fazla insan yoktur benim. Mesafelerim vardır. Öyle kolay kolay kimseye güvenmem.
Anladım.
Ama sen ilk andan enteresan bir şekilde hayatıma giriverdin Süpermen gibi.
Önünde kızın birini yere düşürüp çantasını alıp gidiyor. İnsan yardım etmez mi? Bizde eder. Yani bunun için süpermen olmaya falan gerek yok. İnsan olmak yeter.
Şimdi de hiç alışık olmadığım şekilde hiç karşılık beklemeden yardım etmeye çalışıyorsun.
Çok mu tuhaf? Sen olsan yardımcı olmaz mıydın? Cebinde paran yok mu? Bir şeye ihtiyacın var mı demez miydin?
Bilmem. Ama sen adına çok yakışır bir adamsın Şeref.
Teşekkürler.
Beni merak etme. İdare edecek kadar param var. Zaten İstanbul'da çok fazla kalmayacağım. İstanbul'a annemin mezarını bulmak için geldim. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum ama bulacağım. Sonra son kez vedalaşacağım annemle. Sonra bir daha belki de dönmemek üzere gideceğim buralardan.
Arzu edersen ben sana yardımcı olurum.
Eminim yaparsın. Sağ ol. Her şey için.
Bugün en sevdiklerinden biri ölecek. En sevdiğin kim düşün Kuzey. Kimi harcamak, kimi kurtarmak istersin? Senin gerçekten canını alacağım.